Maden ve İnsan Sosyal Medya Platformu ilgili yazısında, Amerikan, S S R Mining yüzde seksen, Türk ortaklı Çalıkalidya Madencilik yüzde yirmi, Anagold Madencilik firmasının işlettiği ve on üç Şubat'ta Erzincan İliç Çöpler Altın Maden sahasında dokuz işçinin canına mal olan çevre felaketi, altın madenciliğini daha geniş bir çerçevede tartışmayı zorunlu kılıyor. Türkiye'nin altın madeninde siyanür kullanımından zarar gördüğü maden sahası, yalnızca İliç değildir, tezinden yola çıkarak siz değerli kamuoyuna Gümüşhane ili madenciliği ve geleceği hususundan haddim olmayarak bazı tavsiyelerde bulunmak isterim. Önceki yıllarda yazılı ve görsel medyada yüz x Turizm bir x Metal ve Metal Tavsiye isimli köşe yazıları ile de anlatmaya çalışmıştım, maalesef sözümüz geçmedi. Bugün yine sözümüz havada kalacak ama biz tarihe not düşmekten hiç vazgeçmeyeceğiz. Gümüşhane ili sınırları içerisinde mevcutta bulunan, kapalı, açık veya yarı faaliyet gösteren altın, gümüş, bakır, kurşun, çinko ve B işletmeleri, Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde olan sürekli ihaleye açtığı maden sahaları ve mevcut durumda isimlerini daha önce kimsenin duymadığı veya isimleri tüm dünya tarafından bilinen büyük sermayeli firmaların sahip olduğu maden ve endüstriyel ham madde sahaları, şehrin metalik ve endüstriyel maden potansiyeli açısından hak ettiği konumda olmadığının en büyük göstergesidir. Bilindiği gibi madencilik faaliyetlerinde en önemli etken, faaliyetlerin çevre ile barışık ve sürdürülebilir kılınmasıdır. Arama ve işletme firmaları yaptıkları tüm faaliyetleri için ilgili kamu kurumlarına çeşitli proje, doküman ve taahhütler sunmakta, bu plan ve taahhütler çerçevesinde faaliyetlerini gerçekleştirmektedir. Örneğin arama dönemleri faaliyetleri veya olası bir işletmeye geçiş durumu ve akabindeki tüm yasal, kamusal sorumluluklar gibi. Bakıldığı zaman kağıt üzerinde bu işler oldukça kolay gibi çünkü ilgili kanun, yasa ve gereklilikler ile tüm şartlar yazılı olarak belirlenmiş, mevzuatlara da uygun ise artık bir sorun yok, madeni arayabilirsin, işletebilirsin demektir. Lakin Erzincan'da gördük, kazın ayağı öyle değil. Tüm mevzuatlara uyup tüm yasal gereksinimleri yerine getirdik demek veya işi kılıfına uydurmakla olmuyormuş, neden mi? Neden sorusu için, hemen suçlu olarak maden firmalarına yüklenip, onları günah keçisi ilan edip, yazılı ve sosyal medya kahramanlığı yapacağım sonucu bekleyenler sizleri biraz hüsrana uğratacağım. Bu mevzuat, yasal gereksinimler gibi durumlar, kamu kurumlarının ilgili görevlileri tarafından koşulsuz, noksansız yapılması ve sivil toplum kuruluşları tarafından da bağımsız bir denetçi gözüyle sorgulanabilmesi gereken resmi ve vicdani hususlardır. Bu resmi ve sivil denetimlerin şeffaflığı ise tamamıyla hukuk ve kamu vicdanında sorgulanmalıdır. Geçmişten günümüze metalik ve endüstriyel hammadde açısından büyük firmaların arama ve üretim yaptığı Gümüşhane ilinde, madencilik sektöründe direkt veya dolaylı çalışanlar ile çevresel ve sosyal etki sonucu oluşabilecek öncelikli tehlikelere maruz kalma durumunda olanlar için otorite ve bürokrasi üstüne düşen görevi yapmakta mıdır? Örneğin madencilik faaliyetleri aşamaları için şunların sorulması elzemdir.
Maden kaynakları belirli öncelikler gösterilerek ulusal amaçlara uygun tüketiliyor mu veya tüketildi mi? Maden kaynakları akılcı mantık ile kullanılmış mıdır? Ocakbaşı satış tutarları nasıl hesaplanmakta ve devlet hakkı ile bunun şehir ekonomisine dağılımı nasıl yapılmaktadır? Eğer madencilik faaliyetleri için kalkınmaya yönelik plan ve strateji uygulanmış ise, bu faaliyetleri sürdürebilir kılmak için ne gibi adımlar atılmıştır? Bu adımlar atılmış ise, günümüzde şehrin madencilik faaliyetlerinde geldiği durum nasıl açıklanabilir? İşletme süreci içinde maden işletilen ve tükenen bir yapıya sahiptir. Madencilik faaliyetinin sona erdiği zaman ve sonrası için öngörüler nasıl planlanmıştır? İstihdam edilen ve teknik açıdan uzmanlaşan kadrolar için yeni iş imkanları ve B hususlar için ne gibi hazırlıklar yapılmıştır? Çevresel taahhütler ve rehabilitasyon aşaması için kamuoyu ne kadar ve ne sıklıkla bilgilendirilmiştir? Ortalama on on beş yıl devam eden bir faaliyet sonucunda geride kalan atık ve döküm alanlarında rehabilitasyon ve geri dönüşüm için yaptırım gücü nedir ve yeterli midir? Araştırma ve geliştirme faaliyetleri nelerdir? Nerede, nasıl ve kimler tarafından yürütülmektedir? Gümüşhane ilinde madencilik faaliyetleri bir proje mi yoksa sürdürebilir bir kalkınma planı mıdır? Proje, teknik ve ekonomik yapılabilirliğe sahip minimum yatırım şeklinde veya bir toplumda belirli bir zaman süresi içinde mal ve hizmetlerin üretimlerini arttırmak için bazı imkanları yaratma, genişletme veya geliştirmeye dönük bir öneri olarak tanımlanabilir. E bu tanımdan yola çıkılınca, faaliyetlerin projeden öteye geçemediği gibi bir öngörü oluşmaktadır. Sürdürebilir bir faaliyet halini alamamış ve sadece proje olarak başlamış, şehre gerekli katkıyı sağlamış ve bitmiş ise, bu bitiş sadece bir maden firması için bitiştir. Firma süreci tamamlamış, çalışanlarını mağdur etmemiş ve taahhütlerini de yerine getirmiş ise nele? Lakin otorite ve bürokrasi için bu bir bitiş olamaz, çünkü şehre karşı olan sosyal sorumluluklar elzemdir. Yüksek katma değerli ürünlerin oldukça zor şartlarda yerin metrelerce altından çıkartılarak ülke ekonomisine kazandırılması ve akabinde tüm işletme, proses, atıklarının insanların yanı başına bırakılması gibi bir sonuç ortadayken maden emekçisinin ve işletme, proses, atıkları ile yan yana yaşayan vatandaşlarımızın korunması ve kollanması çok mühimdir. Sosyal devlet ilkesinin en büyük gereksinimlerinden biri de budur. Madenlerde çalışan emekçiler ve işletme, proses, atıkları ile atık depolama alanları etrafında yaşayan insanlar için pozitif ayrımcılık söz konusu olmalıdır. Olası bir tehlike durumunda etki alanları belirlenmeli ve bu tehlike etki alanları içinde yaşayan yereldeki vatandaşlarımız için kamu yatırımları, istihdam, faizsiz krediler ve destek projeleri ve B gibi konularda öncelikler ve veya ödenek baremlerinde yüzde yüze varan şekillerde destekler verilmelidir.
Şehre parasal olarak giriş yapan ocakbaşı maden hakkından, devlet hakkı, il hakkı, çevresel manada tehlike bandı içerisinde olan köy, yerleşke ve ikamet eden insanlar daha fazla pay almalıdır. Madende çalışan işi kaybetmiş veya zorunlu olarak işten çıkarılmış maden emekçisi için kira yardımı, aile desteği, erken emeklilik, S G K prim kolaylığı, işsizlik maaş süre artırımı, yeni iş girişimleri ve B hususlarında ciddi kolaylıklar sağlanmalı ve koşulsuz desteklenmelidir. Maden atık depolama alanları etrafında tehlike bandı içinde yaşayan vatandaşlarımız yılda en az bir kez ücretsiz tüm sağlık taramalarından geçirilmeli ve değişen sağlık bilgileri açısından kayıt altına alınarak şeffaf bir şekilde kamuoyu ile paylaşılmalıdır. Madencilik faaliyetleri olası tehlike etki alanları içinde kalan bölgelerde tarımsal ve hayvansal üretim ile metal kazanımı ve atık depolanması arasında korelasyon ilişkileri geliştirilerek akademik anlamda detaylandırılmalıdır. Kent konseyi düzeyinde tek düze kişi ve kurumlar olarak değil de, farklı paydaş ve liyakatli kişilerden oluşan sosyoloj madencilik masası kurmalıdır. Madencilik faaliyetlerinin doğa ile barışık ve sürdürülebilir kılınması açısından, dünyada yeni geliştirilen örneğin Eclair adı verilen teknikler ve B gibi siyanürsüz liç, altın kazanımı, tekniklerinin uygulanabilirlikleri hem kamuda hem de akademik anlamda tartışılmalıdır. Yazılacak daha çok şey var ama okunabilmesi açısından şimdilik burada nokta koymakta fayda görmekteyim.